Selamlar herkese. Yeni bir video ve ben aşırı ölüyüm şu an. Ramsey.
Bir dakika oradayım.
Siyahtan Bozma kanalındasınız şu anda. Ben Deniz, yani Gül namı değer Deniz Kızı. Bugün <laughs> yanımda Ramsey var.
Ben de neydi lan? Ramsey.
Şu an biz salonumuzdayız ve
Çok güzel oldu salonumuz.
benim bu kadar ölü olduğuma bakmayın. Sabah çok erken, bu saatin şu anda şeyi yok, pili yok. O yüzden saate de bakmayın.
Saat dokuz bir şey.
Ee, yedide falan kalktığımız için bir tık, bir tık değil bayağı bir uykum var. <laughs> Ve salona bakıyorum. Aşırı hoşuma gidiyor.
Bak kuş cıvılıyordur.
Kahveyi falan içtikten sonra kendime gelirim diye düşünüyorum. Geçenlerde işte salon takımımız geldi, kuruldu. Bugün de yatak odası mobilyalarımız gelecek. Yani bütün süreci kaydettiğimiz için neden bu süreci de çekmeyelim ki dedik.
Değil mi?
Ama gerçekten gözlerim uyuyor. Gözümü şu anda şöyle tutacak bir şeye ihtiyacım var.
Evet.
<laughs> Askı. O zaman ilk boş ev turundaki gibi beni çekmek ister misin?
Alayım.
<laughs> Burası salonumuz.
<laughs>
Gerçekten inanamıyorum. Buraya şey demiştim, buraya koltuğumuz gelecek, ayaklarımızı böyle uzatacağız demiştim.
Orada öyle oturacağız. <laughs> Ha işte o koltuğumuz bu.
Bunu da yapayım. Hemen böyle. Ama sandalyemiz daha gelmedi.
Yine yok. <laughs>
Olsun. Neyse burada yemek yiyeceğiz. Ama gitgide güzelleşen,
Şurada birazdan annemler gelecek, televizyon getirecekler. O da buraya gelecek.
aynen.
Böyle şurada tekli koltuğumuz.
Çiçekler gelecek daha tabii.
Daha o.
Yani gelecek olan bir sürü şey var. Ama şu an salon aşırı hoşumuza gidiyor. Ee, bulabilirsek buraya bir tane post almayı düşünüyoruz. Yani bu salonun tarzına, işte görsele, her şeye o daha çok uygun olacak gibi hissediyoruz çünkü. <laughs> Ne oldu?
Evet. Hiç.
Ee, biraz da işte şu anda hal, halihazırda aksesuarlar falan var ama daha da gelir, daha da renklenir. Çiçekler gelecek, çiçekler gelince daha da renklenir falan. Öyle. Ben iki gündür aşırı duygusalım.
Bence çok güzel oldu.
Sürekli ağlıyorum. Konuşurken de ağlayasım geliyor. Ee, <laughs> bilmiyorum. Ne? Ne? İzlerim var. Onları göstereyim.
Hmm.
Buyurunuz efendim. Şurada bardak.
Seti.
<laughs> Burada daha dolacak.
Burada daha ıvır zıvır bir şeyler var ama onlar çok gösterecek bir şeyler değil. Şöyle büfenin içi şimdilik böyle. Ondan sonra işte şaraplık falan filan bir şeyler bir şeyler. Gemi zaten her yerde bir deniz esintisi. Biraz yukarı alalım.
Deniz yıldızı.
Aynen.
Yani işte genel olarak
Çok aşırı tam yani tam bizlik bir tercih olmuş.
böyle sıcak. Yani böyle sıcak bir görüntü. Oradan güzel bir manzara.
<laughs>
Bulutlarda falan efsane çıkıyor. Sen ne daha güzel çıkıyor.
O kadar rahat ki. Koltuk alacaklar. Kesinlikle divan evden alın.
<laughs> Kesinlikle.
Yani çünkü divan ev şeymiş, yataşın alt grubu oluyor yataşın.
Ha.
Ve yataşın süngerleri, yani yatak süngerini kullanıyorlarmış.
Galiba dedim.
Böylelikle çökme ihtimali daha şey ve çok rahat. Yani koltuk gibi değil, hakikaten yatak gibi. Burada uyursun. Hemen bunu da göstereyim.
Hop.
Yuh.
<laughs> Döner berjer. Ha evet öyle de olur.
Tabii ki. Niye buraya koydum bunu? Bence tatlı oldu. Evin renkleriyle uyumlu. Burası aşırı hoşumuza gitti. Belki bir tek avizeyi değiştirebiliriz.
Evet.
Avizeyi bu içerideki, bu biraz daha oraya ışık katacakmış gibi geliyor işte. Bir de o, onlar böyle hani dönebildiği için ne bileyim oraya buraya vurdurabiliriz ışığı diye.
Bence de.
Böyle şimdilik.
Evet.
Kucu.
Hocam.
Baksana.
Bakıyorum.
Bakın. Yana.
Oh.
İnşallah gelecek.
Oo salon.
Daha görmedim.
Oo.
Hoş geldin.
Oo. Ne güzel olmuş ya. Vallahi çok güzel olmuş ha. Vallahi çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel oldu.
Hay. Şimdi fark ettim. Bayağı güzel.
Otur bakalım.
Acil update lazım. Acil. Bayağıdır. Bayağıdır kamerayı açmıyorum. Sizi nereye sabitlesem ki? Çok enteresan şeyler oldu. Dün ee, yatak odası takımımız geldi ama şifonyerin çekmesinde sıkıntı var. Komodinlerin üst tabakalarında çizik var. E, gardırobun da e, üstüne takılan parçasında üç milimlik bir hata varmış, üretim hatası. Dolayısıyla bunların hepsi yeniden üretilecek ve bu yirmi bir gün sürecek dediler. Ama ve lakin bizim gün itibariyle yirmi sekiz günümüz var düğünümüze. Ve hani şey düşünüyorduk, gardırop gelirse en azından işte şu anda artık havalar ısınmaya başladığı için en azından kışlık şeylerimizi getirip yerleştiririz. Hani son zamanlara artık biraz daha yazlık şeyler kalır falan diye düşünüyorduk. Ama şu anda bunu yapamıyoruz. Ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Çünkü bugün bir anda mesela sandalyelerin geleceği belli oldu. Hemen onları da göstereyim. Şöyle şuradan göstereyim. Sandalyelerimiz geldi. Bu şekilde. Bunları farklı mağazalardan almama rağmen bu şeylerin derisiyle çok güzel uyumlu oldu. Bu arada elimde peçete var çünkü şu arkadaşı asmaya çalışırken elime çekiçle vurdum ve burası kanadı bayağı. Şu an bayağı iyi gözüküyor ama şu taraf morardı. Neyse, peçeteyle devam. Evet, yani salon aslında neredeyse bitti. Hemen şu şifonyeri göstereyim. Bunun en alt çekmecesi daha sonra gelecek. O yüzden bu yerleş, yani böyle kaldı eşyaları. <laughs> Bir yayıntıdan başka bir şey değil. Ee, buraları da yani koydular ama şeylerin üst tabakaları değişecek çünkü çizik. Yine bugün gelenler bitmiyor. Her gün bir şey geliyor. Ve işte burası da giyinme odası ama dolap üstten oturmadığı için şu an bu şekilde kapakları açık bir şekilde duruyor. Bu olmuş olsaydı şu an her şey çok farklı olacaktı. Hafta sonu bu, bu paketlerin hepsi açılacaktı. Belki annemler gelecekti falan yani. Şimdi bu olay bizi birkaç hafta sonraya atıyor direkt olarak. Yani ne yapacağız, nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu an böyle. Şu makromeyi yamuk, yamuk, yamuk astım. Onu düzelteceğim.
Şöyle uzak açı alayım. Şöyle bir tütsü yakıp ondan sonra da şeyden e, plaktan şöyle güzel bir müzik açıp oturacağımız günleri bekliyorum. Aşırı hoşuma gidiyor orası şu anda. Ve evdeyim. Hangi evdesin? Evdeyim. Geri döndüm. Hmm. Çok yoruldum bugün de. Çünkü hem sandalyeler geldi, hem dans vardı falan.
Geldim.
Remzi hala evin son halini görmedi bu arada.
<laughs>
Ee, gardıropların o sıkıntılarından haberdar değil henüz. Ya haberdar tabii ki de görmedi.
Sadece haberdarım. Evet, görmedim.
Aynen. Artık yarın ya da diğer gün bilmiyorum, görürsün herhalde.
Yarın gideriz ya.
İnşallah. Biraz zor.
Hı.
Videoya kapanış çekelim dedim. Öyle. Çok konuş çok konuşmalı. Bilmiyorum yani ne çıktı hiçbir fikrim yok videoda. Bir haftadır bir haftadır çektiğim için hiçbir fikrim yok gerçekten.
Bana hiç bakma.
Yani giriş gelişme var mı bilmiyorum. En azından sonuç olsun dedim. Gelişme kesin var da.
Gelişme tabii canım var.
Gelişmeme de var.
İyi kötü gelişme var.
İyi kötü evet. Ondan sonra ama giriş var mı hiçbir fikrim yok. Çektim mi acaba ben?
Bilmiyorum.
Selamlar herkese kısmını çektim mi hiçbir fikrim yok gerçekten.
Bilmiyorum.
Neyse.
Hı.
Bu haftada videosuz geçmemiş olduk. Bir haftalık bir vlog çekmiş olduk. Ee, umarım eğlenceli olmuştur. Bu arada bak bunu söyleyeceğimi
Aklında tutuyordu.
tutuyordum. Ee, bizim gibi son böyle e, bir buçuk ay kala falan mobilya almayın.
<laughs>
Gidin üç ay önce alın. Bizim yaptığımızı yapmayın. Böyle problemler çıkabiliyor. Bizim mesela şimdi en kötü ihtimalle, yani en, en azından öyle olmasını umuyorum. En kötü ihtimalle düğünümüze bir hafta kala gelecek e, dolaplarımız. Bunun yerleşmesi var. Ben son bir hafta burada olmayacağım.
Evinizi gidin üç ay öncesinde falan tutun.
Daha erken.
Sonra işte en azından diyorum. Ya dedim bilmiyorum.
Mart'ta tuttuk biz. Mart, Nisan, Mayıs. üç ay az.
İşte en azından en azından üç ay öncesinde tutun.
dört ay önce falan tutun.
Tuttuğunuz gibi ölçüm alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz?
Tuttuğunuz gibi.
Gibi hani imzayı attım mı?
Gitsin emlakçı ev sahibi hemen al eline metreyi mezurayı oraya bu buraya bu buraya bu buraya ölçüyü al yaz hemen eyvallah mobilya bakmaya.
Evet, aynen. Kesinlikle.
Hemen çabuk karar verin alın.
Mobilya bakmaya, bence mobilya bakmaya ha yedi sekiz ay öncesinde <laughs> başlayın.
Mobilya almaya pardon.
Çünkü geze geze anca bitiyor. Ondan sonra evi tuttuğunuz gibi de siparişini verin yani. Çünkü başka türlü asla olmaz. Biz mobilyalarımızı aldıktan sonra ev tuttuğumuz için yani bu şöyle bir şey oldu.
Hmm.
Yani mobilyanın sığacağı evi bulmak zorunda kalıyorsun. E zaten ev bulmak zor olan bir dönemdeyiz.
Ki ev yok zaten.
Mobilyaların teslimatı bir ay hatta bir buçuk ay, yani kırk beş altmış gün diye geçiyor olduğu için
Bir buçuk ay. Bir de teslimat süresi var bu arada.
tabii altmış gün diyelim ki maksimum altmış gün kullandı. on beş günde teslimat süresi var. Yani minimum bir yetmiş beş günü gözden çıkarmak gerekiyor.
altmış yetmiş beş gün.
O da iki buçuk ay mı oluyor?
İk- Yani bir buçuk iki ay arası oluyor işte. kırk beş altmış gün şey süreci, üretim süreci.
Tamam işte yetmiş beş gün diyorum ama.
İşte tam yetmiş beş gün.
İki buçuk ay olmuyor mu?
Ha iki buçuk ay oluyor aynen. İki aya biraz geçiyor işte.
İki buçuk ay öncesinde mobilyalarınızın siparişini zaten vermiş olmanız lazım. Çok ayrı konu. Yani şey olarak söylüyorum. İki buçuk ay şeye hesaplamanız lazım. Mobilyalar gelecek. Ondan sonra onların yerleşmesi, temizlenmesi, bilmem nesi falan filan var. Ona göre hesaplamanız lazım.
Tabii o iki buçuk ay sonra o mobilyalar gelecek. Umarım başınıza gelmez bir problem olursa e, tam ben bu böyle kalsın ya bir şey olmaz olmuyor.
Herhangi bir problem olmaz. Aynen.
Hadi bir daha baştan.
Aynen.
Bir iki buçuk ay daha. Ya.
İki buçuk ay daha değil de yirmi bir gün işte.
Tamam hadi yarım ay. yirmi gün kafadan.
yirmi bir gün.
Ya. Neyse inşallah başınıza gelmez.
Aynen ya. Kimsenin başına gelmesin.
Doğru düzgün evlenirsiniz, barkınız barkınız.
Herkes de şey diyor işte, anlatırsınız.
Hı, anlatır.
Hmm, ne olacak ki?
Ha. Olsun anlatırız ileride. Anlatmayız, iz- link atarız.
Evet. <laughs> Bak.
<laughs> Ne anlatacağım ya kendimi yoracağım.
Ee,
Ay, aç izle işte. Hep beraber izleyin.
o zaman önümüzdeki hafta umarım görüşürüz. Yarın e, böyle bir perde ve halı ve bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey bir şey yine <laughs> baktığımız falan bir günler, bir şeyler.
Ve bir şey bir şey.
Asla konuşamıyorum. Aşırı yorgunum. Ee,
Yarın bir şeyler bakacağız.
evet. Belki onları kaydederiz.
<laughs> Ya, ufak kesit alabiliriz.
Onu da haftaya belki görebilirsiniz.
Bilmiyorum şu anda. Çok yorgunum ve yarın videosuz geçmesin diye bu videoyu çekip atma kararı aldım son saniye.
Gözlerim kaymış.
Çünkü neden olmasın. O zaman ay Remzi ne yapıyorsun, Allah kahretmesin. Yapma.
Gözlerim açık kalsın diye.
O zaman
Bir sonraki videoda
görüşünceye dek kendinize iyi bakın.
hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. <laughs>